Değerli izleyicilerimiz, İsveç'te ekonomi yolunda gitmiyor. Şimdi İsveç'ten bizi izleyen izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Olur mu kardeşim? İsveç'te her şey yolunda diyebilir. Ama rakamlar hiç de öyle değil. Bakın, İsveç İstatistik Kurumu son rakamlarına göre on beş yirmi dört yaş grubunda neredeyse her dört kişiden biri işsiz. Pek çok genç genellikle çalışma hayatlarına ilk olarak pandemiden büyük zarar gören otel ve restoranlarda bulunuyor. Ancak pandeminin bu alanları olumsuz etkilemesi nedenleriyle gençler artık işsiz ve iş bulmakta zorlanıyor. İstatistiklere göre Şubat iki bin yirmiye kıyasla on dört bin daha fazla genç işsiz, on beş yirmi dört yaş arası toplam yüz kırk üç bin kişi şu anda işsiz. Sadece on beş ve yirmi dört yaş arasında yüz kırk üç bin kişi. Bununla ilgili olarak İsveç Maliye Bakanı Andersson bir açıklama yaparak işsizliğin beklemedikleri oranda arttığını, önümüzdeki yıllarda da artabileceğini ifade etti. Evet değerli izleyicilerimiz, korona pek çok ülkeyi vurdu. Özellikle de ekonomik olarak gelişmiş olan ülkelerden bu tarz haberleri verdiğimizde ülkemiz olan Türkiye'nin durumunu düşünemiyorum bile. Oradaki tablo gerçekten daha da acı. Değerli izleyicilerimiz, İspanya'yı kar teslim aldı. bin beş yüz kişi mahsur kaldı. üç kişi de hayatını kaybetti değerli izleyicilerimiz. İspanya'da Filomena adı verilen bir kar fırtınası nedeniyle gerçekten alarm durumuna geçilmiş vaziyette. Kara, hava, deniz ve demiryolu ulaşımını büyük ölçüde vuran, altı yüz kadar yolu trafiğe kapatan kar fırtınasından dolayı çok sayıda araç mahsur kaldı. Jandarma ve sivil yardım kuruluşlarından yapılan açıklamalarda yollarda mahsur kalan bin beş yüzden fazla kişinin kurtarıldığı ifade edildi. İspanya İçişleri Bakanı da bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Son elli yılın en yoğun fırtınasıyla karşı karşıyayız. Son derece zor hava şartlarına rağmen şu ana kadar sınırlı sayıda zararımız oldu. Ama yas tutmamız gereken üç ölümümüz var. Tarihindeki en yoğun kar fırtınası gören başkent Madrid'de ise neredeyse tüm yollar ve Barajas Havalimanı kapatıldı. Ayrıca tren ve otobüs seferleri durdurulurken kent içinde tek toplu ulaşım aracı olarak hizmet veren metronun yirmi dört saat açık kalacağı belirtildi. otuz saat aralıksız yağan kardan dolayı ağaçların devrilmesiyle ilgili de çok sayıda aracın zarar gördüğü belirtiliyor. Madrid'de kurtarma çalışmalarına askeri birliklerde destek veriyor. Meteoroloji yetkilileri kar yağışının üç gün daha süreceğini belirttiler. Saygıdeğer izleyicilerimiz, çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Avusturya'dan çok acı bir haberimiz var. Maalesef iki vatandaşımız acı bir şekilde hayatını kaybetti.
Emre Erdem, Avusturya'nın başkenti Viyana'da yaşıyor. otuz beş yaşında. Çalıştığı şirkette bir arkadaşının koronavirüs testi pozitif çıkıyor. Bunun üzerine Emre ve eşi araçlarına binerek evlerinin yakınındaki bir sağlık merkezine korona testi yaptırmaya gidiyorlar. Emre ve eşi Yeliz Hanım'ın ikiz çocukları var. Onları da evde annelerine bırakıyorlar. Ecel işte. Gelince geliyor. Yolda giderken bir tırı solladığında karşıdan gelen araçla kafa kafaya çarpışıyorlar. Bu sırada araçta çiftin köpekleri de bulunuyor. Bu kaza sonucu Emre ve Yeliz Erdem çifti olay yerinde hayatını kaybediyor. Acı bir şekilde. Bıraktıkları Yeliz Erdem'in ailesi, anneleri şunları söylüyor. Yeliz çocuklarını bize bıraktığında on beş dakikada bir bize telefon açardı. iki saat hatta üç saat aramayınca biz aradık ancak telefonlarına cevap vermediler dedi. Bunun üzerine internetten gittikleri istikamette herhangi bir trafik kazası var mı diye baktık diyorlar. Baktıklarında ve polisi aradıklarında şoke oluyorlar. Hatta ısrarla şunu sormuşlar. Belki başka biridir diye, yani karıştırılıyordur diye arabanın rengi tutmuş ama polise arabada köpek var mıydı diye sormuşlar. Polis de evet yanıtını veriyor. Evet, ikizler artık annesiz babasız. Yürekler bu acıyı nasıl kaldıracak? Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok büyük bir acı. Çanakkale'li Yeliz Erdem ve Tekirdağlı Emre Erdem iki yıl önce evlenmişler ve ikizleri var. Bir yaşında. Polis yetkilileri olayın, kazanın hatalı sollama sonucu meydana geldiği belirtiliyor. Çarptıkları tırın sürücüsü de ağır yaralıymış. Değerli izleyicilerimiz, cenazeler hurdaya dönen araçlardan itfaiyenin yoğun çabasıyla çıkartılmış. Tekrar Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yakınları bu acıyı zor kaldıracaklar ama takdiri ilahi demekten başka da yapacak bir şeyimiz yok. Elimizden başka bir şey gelmiyor maalesef. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avusturya'da Çalışma Bakanı görevinden istifa etti. Peki istifa gerekçesi ne? İstifa gerekçesi şu. Doktora tezinde İntihal, yani bir yerden alıntı yaptığı yönünde haberler çıkınca ve ciddi eleştiriler alınca bakan istifa ediyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, ben bu haberi sizinle neden paylaştım? Sebebi şu. Japonya'da da benzer şeyler olduğunda bakanlar ya da yetkililer kimse hemen istifa edip bırakıyorlar. Peki bizim ülkemiz olan Türkiye'de durum nasıl? Mesela yolsuzlukla suçlanan biri olduğunda istifa ediyor mu? Hakkında elli tane dava dosya vesaire olanlar istifa ediyor mu? Mesela belediye başkanları, siyasetçiler hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Kim olursa olsun. Biz zaten burada siyaset konuşmuyoruz biliyorsunuz. Sadece toplumun yapısını anlatmaya çalışıyorum. Çalanlar, çırpanlar, başkasının hakkını yiyenler, tüyü bitmemiş yetimin hakkına göz dikenler, aklınıza ne gelirse gelsin. Hangisi istifa ediyor? Hangisi görevini bırakıp gidiyor? Aksine daha çok çalıyorlar. Aksine daha çok adam kayırıyorlar. Ve toplum hiçbir zaman düzelmiyor. Toplum da gözünü açmıyor, açmıyor. Çalanlara, çırpanlara bu toplum her zaman prim verdi ve vermeye de devam ediyor. Şimdi bakın Avusturya'da Çalışma Bakanı hakkında çıkan haberlerden sonra hemen istifa ediyor. Bizim toplumumuz, Türkiye'miz acaba ne zaman bu noktaya gelecek bu konularda çok merak ediyorum. Çalanların, çırpanların istifa ettiği. Bakın doktora tezi diyor. Yolsuzluk yok. Rüşvet yok. Adam kayırma yok. Hiçbir şey yok. Doktora tezinden dolayı istifa ediyor. Bakanlığı bırakıyor. Türkiye'de neler oluyor neler.